Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün xikers'ın Do or Die adlı şarkısını izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla xikers hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Let's go. Kong mükemmeldi bu arada. Kong'a bayıldım yani. En, bu sene en sevdiğim dans performans videolardan bir tanesi oldu. Muazzamdı. Bakalım bu nasıl? Konsepti güzel gözüküyordu teaser'da. Zombiland. Hey, hey. xikers. Vay. Vay. Uuu, sesin incelmesi fena geliyor. Grup tam kaos ya. Bayılıyorum böyle gruplara. Wow. Nice. Okay. Wow. Vokali bayağı lan çocuğu. Vay, havaları kes. Fena havalar. Oha. Efekt fena vurunca vurulunca. Uuu. Oğlum ses renkleri müthiş lan. <laughs> Bakışları çok tatlıydı. Kamera açıları yine fena. Vay. Ne oluyor? Vay. Wow. Fena lan. Nice. Performans sergiliyormuş gibi göstermeleri güzel bu arada. Şimdi de nakarata bağlayacaklar, güzel olmuş. Wow. Okay. <laughs> Nice. <laughs> Wow. Adamlar enstrüman çalıyor ya. Zombileri kes. Oo, şu o kısım da güzel gözüküyor. Die. Die. Hmm. Papi, what? Wow. Wow, bro. Oh. Wow, bu ne enerji oğlum? Tüylerim diken diken oldu. Hepsinin aurası ve enerjisi o kadar iyi ki. Vay. Vay. Çocukların yüzleri ama hala oturmadı bende. Çünkü genellikle izlediğimiz şeylerde böyle, yani performans videolarında mesela ya uzakta oluyorlar veya ya da maskeli vesaire falan, ya da M V'lerde çok hızlı akıyor. M V'de çocuklardan ziyade biraz daha böyle M V'ye şey yapıyorsun, odaklanıyorsun, hani etrafa falan odaklanıyorsun. Çok fazla kişi olunca bir de çok fazla böyle üstlerine durulmuyorlar. O yüzden böyle çocukların böyle yüzlerinin simasını falan ezberlemek de zor oluyor. Anlamak da. Wow.
Wow. Nice. Nice. Wow. Nice. Wow. Direkt dilime takıldı bu arada. Hey. Nice. Die. Ay. Wow. Yine ne bekliyor bizi Allah'ım? Wow. Wow. Ne oluyor lan? Wow. Fena dans ediyorlar he. Nice. Oo. Oo. Wow. Ne oluyor lan? Vay, yara işareti falan ya. Yara şeyi. Vay. Wow, wow. Mission clear. Peki peki. Nice. Zombiler dans ediyorlar ya, mükemmel. Die. Wow. Nice. Aa, kopuyorlar zombiler de ayrıca. Do or die. Wow. Fena olmuş bu arada. Mükemmel yapmışlar. Oh. M V'ler olsun, şarkılar olsun, çocukların havası çok farklı bu arada. İnanılmaz derecede farklı gözüküyorlar. Wow. Neyse abi, videonun sonuna diyelim. Daha fazla xikers hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.